Zorla Evlilik bölüm on beş arkadaşlar. Bu bölümde biraz kısık sesle konuşabilirim çünkü saat on iki elli üç. Saati gösterirken sepete girdim. Neyse arkadaşlar, ilk önce kanalımıza yani videomuza başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. seksen üç abone olmuşuz. Diğer bölümde seksen beş abone olmak istiyorum. seksen beş abone olmazsam videomuz gelmiyor yani. Diğer bölüm dizinin devamı gelmeyecek. Şimdiden söylüyorum. Neyse başlayalım. Git ya. Neyse. Yere de yaylanıyorsun. Kocaman bir koltuk var burada farkındaysan. Ne yapayım? Neyse geçiş yaptım birazcık. Birazcık sessiz konuşacağım. Neyse başlayalım. Of aman ya. Ne abartın ya. Kızım. Sus ama. Sana sus dediysem susacaksın ama sen. Anne. Tamam büyüğümsünüz. Anladım da. Buna neden karşı çıkıyorsunuz acaba? Tam karı koca olacağız. Anladım ben onu ama. Yani yaklaşmam yaklaşmamam bu sizi ilgilendirmiyor farkındaysanız. Bir de sen de mal gibi de yaklaşıyorsun. Neden yaklaşmayayım ki? Of bir gidin ya. Sizinle uğraşamam gerçekten. Neyse. Üst kata gidiyorum ben anne. Kızım. Efendim anne efendim. Yine ne oldu acaba? Bak. Yeter diyorsam yeterdir demek ki. Artık yerinde otur. Oo. Sen yine bir havalara girdin anne ya. Kızım benimle düzgün konuş. Sen, senin... Ay pardon arkadaşlar konuşamadım. Benimle düzgün konuş dediysem düzgün konuşacaksın kızım. Anne konuşmazsam ne olur? Hı? Konuşmazsam ne olur acaba? Ee, bu işe sesini kaldırır. Adı neydi? Lina. Efendim ya efendim. Annenle saygı duymalısın yani. Anne... Ay konuşamıyorum. Çıldıracağım. Annene saygı duymasın. <laughs> Saygı. Abi konuşamıyorum. Annene saygı duymalısın Lina.
Acaba bu senin ne kadar alaka ediyor? Ne kadar gram alaka ediyor Mert? Bu beni alaka ediyor. Yani maşallah taş gibisin. Daha yeni hastaneden çıktın. Bir de kavga ediyorsun. Vallahi Mert doğru söylüyor. Bence yarın nişanlanacaksınız. Şimdiden ben sana söylüyorum kızım. Hazırlıklarını hazırla yani. Ne? Şaka mı yapıyorsun ya baba? Kızım ben şaka falan yapmıyorum. Ben şimdiden söylüyorum yani sana. Bence de. Şimdi ay bu ne oldu? Tamam arkadaşlar. Şimdi ödeştik yani. Sen evlen, ben evde. Oo iyi mi anne? Çok iyi mi? Neyse ya ben sizinle hiç uğraşamam. Ben gidiyorum. Nereye? Anne. Nereye olacak acaba? Yatak odamdan fazla nereye? Yatak odamdan başka nereye olabilir acaba? Neyse ya seninle uğraşamam gerçekten. Vallahi ya. İkinci kata da bir küçücük bir ev turu olabilir. Neyse yapalım ev turunu da. Arkadaşlar sesim yorgun olabilir. Birazcık yorgunum da onun için. Tam başlayalım bakalım ev turuna. Burasını değiştirebilirim. Yani güzel oldu ya sanki ama güzel olmadı da diyebilirim. Neyse erkek odası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle biraz sade oldu ama neyse burasına bayılacaksınız. Çok iyi değil mi? Ee, şey bunu da biraz buraya koyalım. Bunu da koyalım ya. Gerçekten çok da abartı yapıyorum ben. Da her şeyi. Heh, tamam. İşte burası böyle. Neyse başlayalım. Bu arada arkadaşlar evimi çalmayın. Şimdiden söylüyorum. Kendi emeğimle yaptığım için. Buranın bazılarını Pinterest'ten yaptım. Şimdiden söylüyorum. Şu yatağın etrafını Pinterest'ten yaptım. Diğerleri hepsi kendi fikrim. Şimdiden söylüyorum neyse. Of yeter artık. Ben buna nasıl katlanacağım acaba ya? Yeter ama. Yarın da nişan, nişanlanacağım ya ben bu yaşta. Yaşıtlarım okuyacak. Ben ise nişanlanacağım, evleneceğim ya. Dünyaya bak be. Nasıl bir dünyada yaşıyorum ya acaba ben? Bu arada arkadaşlar birisi bana demiş ki dizilerin çok kısa. Abi gerçekten bu dizilerin neresi kısa acaba? Neresi kısa? Bence tam tam iyi bence. Tam iyi çekiyorum. Çünkü uzun olsa bile zaten izlemiyorsunuz. Farkındasınız bence bunun. Neyse. Of yeter ya.
Biraz uyumaya mı ihtiyacım var acaba benim? Neyse üstümü değiştireyim. Ne giyeyim ya? Bu iyi olur. Arkadaşlar bu üstü hatırladınız mı? Bu kızın giydiği üstü. Eski dizimi şey yapan bilir yani, ben şimdiden söylüyorum. Of, neyse ya. Çok sıkıldım gerçekten. Uyumama ihtiyacım var gerçekten. Uyuyacağım ben. Daha çok erken ama yatmam gerekiyor. İşte bu uyur. Ve e, gece olur işte. Hmm. Ne oldu ya? Aa, sabah oldu. Aha, ben uyudum ya o kadar. Neyse aşağı ineyim bari. Üstümü değiştirip. Neyse aşağı ineyim. Bu arada bu çok tatlı değil mi? Ben şimdiden yeniden söylüyorum. seksen beş abone olmazsam dizi gelmiyor artık. Yani diğer bölüm gelmeyecek. Ben şimdiden söylüyorum, gidiyor. Mutfak çok iyi değil mi? Neyse. Hı hı. Bu kız uyuyor mu ya? Bilmiyorum. Gitmem lazım. Hoş geldin kızım. Ben de tam seni konuşuyorduk. Ne konuşuyordunuz? Yarın evle, yani yarın nişanlanacaksın ya. Anne bu konuyu sizinle daha defalarca konuşmam mı gerekiyor? Yarın istemiyorum. Kızım istemezsen bile evleneceksin. İstemiyorum işte, istemiyorum. Aşağı inelim dedik. Onu da neyse gidiyorum ya ben yukarı. Zaten sen de yukarıdan çıkma. Çıkma çıkma hiç çıkma. Aileni düşünme ve çıkma, tamam mı? Çıkmayacağım zaten. Neyse ya gidiyorum, sizinle uğraşamam. Bir aşağı inelim, inelim dedik de saat biri altı geçiyor. Neyse.
Yeter artık, bıktım şu aileden. Aileden bıktım gerçekten, şu baskılarından. Neyse ya, ben yatayım en iyisi. En iyisi yatmak. Onları bir koyayım gerçekten ben. Bıktım artık. Burada size bakar mısın? Bu oda çok tatlı oldu ya benim için. Şu altları falan. Bakın. Bence tatlı oldu. Arkadaşlar dizimizin devamı bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bence bu dizi çok sarmadı gibi bana geldi. Arkadaşlar seksen beş abone olmadan dizimiz gelmiyor. Şimdiden söylüyorum, sonra yani istemeyin dizi falan. Tamam mı? seksen beş abone olmadan dizimiz gelmiyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ben dediğimi dedim işte. Neyse görüşürüz. Ben bugün atarım belki. Atmam da. Atma, atarım atmam kararında kaldım ya. Ama belki atmam da. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye.